Merhaba arkadaşlar.
Oradan götürür.
<coughs> Birazcık hastayım. Sesim falan kısık, sesim kısık diye özür dilerim. Şöyle ben labubu yapacağım. Böyle Pinterest'ten buldum. Labubu yazdım, labubu çıktı. Ölçülerini falan gördüm. Siz de Pinterest'ten aratıp yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Şimdi bantlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle. Ben şimdi koyacağım bir yere ama sessiz olacağım. Çünkü sesimi çıkartırsam ses çok kötü çıkacak. Şöyle koyayım. Şimdi bantlayacağız. Bunu kısım. Şöyle. Ama ben bir... Neyse, sesimi çıkarmayayım. Ses kötü çıkıyor gördüğünüz gibi. Ben bantlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bantladım. Şimdi kameraya koyuyorum. Konuşmayacağım.
İçer suyu. Suyu. Çoxlu.
Arkadaşlar böyle bir kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, hazırladım. Şöyle şimdi bir katlayacağım. Gene kamerayı koyuyorum. Sessiz olacağım.
İnsan suyu soymamış qutar.
Arkadaşlar hastayım diye hemen şöyle bir sıcak bir su yaptı.
Şimdi ben bir hepsini yapıp geliyorum. Sonra beraber hepsini birleştireceğiz. Arkadaşlar uğraştım uğraştım sonunda bitirdim. Squishy. Bu bir tek kafası bu arada. Kafası en zor kısmıydı. En zor kısmını bitirdim. Şimdi orta kısmına geçeceğiz. Bedenini yapacağım.
Ya.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şöyle ben yaptım bedenini de. Şöyle çift taraflı bant yaptım. Bunu yapıştıracağım şimdi.
Yanlış çalmayı unutmuşum da. Abi nasıl yanlış çalıyorum ya? Doğru. Bahar gibi yansın. Halimden utan. Yıllarca halin mi var?
Ve bitti arkadaşlar. Ve bitti, bitti. Bakın. Çok tatlı oldu. Arkasında da şöyle bir şey yaptım. Bakın şimdi. Çok güzel oldu. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kutu videosu da gelecek. Hoşçakalın.